Arkadaşlar merhaba, ben Solkay, P U B G Mobile Espor Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sosyal medyadan bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. O zaman şimdiden gönder gelsin efendim. Türkiye dışında bir ülkede oynasanız hangi ülke ve hangi takımda oynardınız? Benim isteğim ülke olarak Çin. Çünkü oyuna başladığımdan beri ben Çinlileri izliyorum. Özellikle Nova'nın eskiden X Q F'ti, onların oyunlarını çok takip ediyorum, beğeniyorum. Nova'da oynamak isterdim yurt dışında ama dilden dolayı olmaz yüksek ihtimal.
Çince konuşuyorum ama Çinli değilim.
Türkiye'de en beğendiğin oyuncu kim? Takım dışında en beğendiğim oyuncu. Genel olarak sürekli ismini gördüğüm için Peace diyebilirim ya. Dünya Şampiyonası'nda takımınızı ne seviyede görüyorsunuz? Sizce Dünya Şampiyonluğu için neler yapmanız gerekiyor? Dünya Şampiyonası'nda takımımızı iyi yerlerde görüyorum. Dünya Şampiyonu olmamız için çok çalışmamız gerekiyor. Özellikle Dünya Şampiyonası'nı kazanan takımların nasıl oynadığını, özellikle main fight'ımızın olup olmayacağını falan onları öncelikle bilmemiz gerekiyor, hazırlanmamız gerekiyor. Dünya Şampiyonası olmamız için bizim önce Dünya Şampiyonası'nı kazanmamız, sonrasında da o takımlara göre çalışmamız lazım. E-sporcu olmasaydın hangi mesleği seçerdin? Asker olmayı seçerdim. Ki zaten ben e, askerliği istiyordum, hedefliyordum. Sonrasında bir ufak parmak kırıklığı oldu benim burada. Sonra o hayaller bir tık daha böyle suya düştü. Sonrasında işte böyle yatay geçiş yapmış gibi bulundum e-sporculuğa. İkinci aşama için hedefleriniz neler? Nasıl bir stratejiyle ilerleyeceksiniz? Birinciliğin ekstra tabii ki de avantajı olduğu için birinciliğe oynamayı e, hedefliyoruz. Stratejimizde o alan bize ne yapmamız gerekiyorsa, ne söylüyorsa ona şekilde, ona göre oynamak. Bu arada arkadaşlar o kadar soruları cevaplıyorum. Bir durdurun şu an videoyu. Şu an bir gidin hemen bir anda beğeni yapın. Beğeniye basın efendim şöyle bir. Bekliyorum. Herhangi bir turnuvadan unutamadığınız bir an var mı? En fazla böyle konuşulan videom Alfa'ya bir ve dört sahnesi. Ama benim unutamadığım değil de ekstra en fazla o sosyal medyada ön plana çıktığı için o. Normalde daha güzel anılarım vardır. Yani şu an aklıma bir anda gelmiyor.
O noktada ne yazık ki Reyman arkalamış ama Solkay gibi bir gerçek var futbol takımında.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Bir anda Alfa'yı eliyor.
Agresif oyun mu, pasif oyun mu? Normali ne yapması gerekiyorsa o maç o da tabii ki. Ama ben genel olarak agresif oyunu çok seviyorum. Tabii ki de yapılması gereken zamanlar pasif oyunumuzu da yapıyoruz ama genel olarak ben agresifi daha çok böyle benimsiyorum, seviyorum. Oyun içinde hangi dürbünü tercih edersiniz? Genel olarak üç x'i kullanıyorum ama geçen yıl P M G C West'te full altı x oynamıştım. Böyle benimsemiştim, altı x'i kullanıyordum bol bol. O zamanlar altı x'ti ama şu an yani genel olarak benim e, best scope'um üç x. Kötü bir olay ile karşılaştığınızda ilk kimin morali bozulur? Olayın kimle alakalı olduğuna bağlı. Olaydan olaya değişir de Taha'nın olabilir. Ama Taha'nın da öyle bir görmedim yani moralinin o kadar bozuk olduğu, ben böyle çok kötüyüm falan dedi. Bir lag durumlarında bayağı sinirlenmişti.
O kadar. P U B G Mobile dışında gerçek hayatınızda fiziksel olarak oyun oynuyor musunuz? Oradaki başarı durumunuz nedir? Folklore oynuyordum ben eskiden. P U B G Mobile'den önce tabii ki. P U B G Mobile'de oynarken komple P U B G Mobile'e adadım kendimi. Yani adadım ne? Full P U B G Mobile oynadım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. O arada bir de bak, durdurmayan arkadaşlar bir durdurur musunuz? Bir hemen bir aşağı bir, bir, bir şey diyeceğim. Orada bir beğeni var. Ona bir basın ya. Ona bir basın efendim ya. Türkiye'de kendiniz hariç en iyi takım kim? Türkiye'de çok iyi takımlar var bence. Sürekli başa baş giden dört beş tane takım var. O yüzden yani bir tane takımın ismini vermek istemiyorum ama genel olarak Türk takımları bence iyi. Günlük antrenman rutininiz nedir? Genel olarak çoğunluğu oyun oynama. Geri kalan kısımda da analiz. Oyun oynamadan kastım kişisel antrenman olur, takım antrenmanı olur. O tarz şeyler. Ya da off day'lerde de birlikte takımca böyle ya dışarı çıkıyoruz ya film izliyoruz ya da öyle birlikte oyun oynuyoruz böyle deli gibi. Son dönemde rotasyon atma biçiminizi değiştirdiniz mi? Alan dışında ve içinde kalmak gibi. Turnuvadan turnuvaya tabii değişen maçlar oluyor, değişen şeyler oluyor ama spesifik olarak biz alan dışı oynayacağız, spesifik olarak alan içi veya spesifik olarak alan ortası oynayacağız şeklinde değil. İnisiyatifimize bağlı bir şey oluyor. Yani özellikle değiştirdiğimiz rotasyonumuz yok. Doğaçlama diyeyim. Çalıştığımız tabii ki şeyler var ama ben bunu doğaçlama diyeyim, geçeyim. P M P L Spring sezonunda ilk süper hafta sonunda kalamamak mentalitenizi nasıl etkiledi? Biz o ara taşınacaktık. Yani şey dedik, hadi taşınalım. Hadi gidelim diğer eve daha iyi şeklinde yap- yapmıştık. Bittiğinde hatta çıkamadığımızda film falan izlemiştik oturup o gece. Hani kimse ulan senin yüzünden, ulan senin yüzünden Allah püf seni kahretsin, o şekilde ilerlemedi bizde. Ee, herkes gayet mutluydu. Tabii ki çıkamamak e, üzücü bir şeydi ama yani bizi o şekilde etkilediğini düşünmüyorum. Hepimiz hatta e, taşınacağız diye ekstra mutluyduk. Hadi gidelim diğer eve de rahatlayalım tarzında. Öyleydi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sorularınızın hepsini cevapladım. Teşekkür ederim sorularınız için. Ben gayet soruları cevaplarken keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır efendim. Keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, video, diğer videolara kimin gelmesini istiyorsanız yoruma yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.